Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Juju'ya kasacağız arkadaşlar. Ee, iki haftadır neredeyse at atamıyoruz. Ay atamıyorum ben video çünkü sınav haftası olduğu için çalışmam gerekiyor. Dükkanda girdik dükkana. Tanıtalım ilk. Edgar Melek hediyesi. Belki açılış yapabiliriz melek hediyesinden. Belki ama. Arkasına düşmanlara ve hasar veren ateşlerden. Hadi başlayalım. Benim amacım Edgar'ın meleğini çıkarmak ya da şeytanını.
Walk softly, for the dead listen close. Ow! But
Lan! O ikisini de öldürmüş. Neyse.
mm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Hudu bebeği. Hudu, hudu.
My magic's thicker than gumbo. My voodoo is gonna get you. Hexes and curses coming your way. I pull the strings here. Your luck just ran dry.
Tamam. Arkadaşlar özür dilerim. Odaklanmışım.
Oh, Gregory!
Konuşamadım. Bunun için özür dilerim. Tamam. Hadi.
Y'all about to get stitched up.
Zaten benim şansıma hiçbir şey geleceği yok ki. Gelmez yani.
Hadi bakalım. Girdik. Lil, Melek Lil de güzel arkadaşlar. Ben ya bana hiçbir şey çıkmıyor ama çıkmasını da isterim yani.
My needle is on point. Get stuck. I'm pulling the strings here.
Yağmur yağıyor dostlar. Arkadaşlar herkes hayatında hangi futbolcuyu gördüğünü söylesin.
Doll maker,
Ben Quaresma'yı gördüm mesela. Herkes yoruma söylesin bunu.
bless your heart. I'll curse it.
O yirmi yedi yapmışız. Evet, yağmur yağıyor dostlar. Çeken değil ya dostlar. Kurt adam.
I'll skin you alive.
Neremden çıkıyor bunu görmek istiyorum ya. Bekleyin arkadaşlar. Elimden atabiliyorum.
Don't put all your hands in one basket.
Aynı böyle. Ya nasıl sen ya?
Oh, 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 oh. I need some extra stitches.
üç bin. üç bin.
Mm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Güzel güzel ilerliyoruz. Hadi bakalım. Yalnız arkadaşlar abonelikten çıkmışsınız. Video atamadım diye çıkmayın ya. Nedenini de söyledim bugün zaten. Arkadaşlar
Your mama me forever can.
My voodoo is gonna get you.
beş yüz abone olalım. Bir saatlik canlı yayın değil de bir saatlik video atacağım. Ya da canlı yayın da olabilir. Ama beş yüz abone olursak. bin değil beş yüz.
Oh!
Fazla söyledim ama. Ya yayın açacağım ya da bir saatlik uzun video atacağım arkadaşlar.
Step up or step out.
Yağmur yağıyor. Çeken değil ben çeken. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim o yüzden böyle geliyor. Ya ya. Hadi. Colt. Aa, ölmüş. Çok güzel de yük bırakmış öyle. Sanki bir deniz gibi. Ha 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 ha.
Very annoyed.
Var ya. Hadi şu salak Colt'u da öldür.
Ain't no beating ninja magic.
Burada yük hazinesi var arkadaşlar. on bir. on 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 bir. Vurdu kafaya kondir.
Weekly magic.
Aa, bittin sen şimdi. Hoppa. Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa.
That's gonna need some extra stitches.
Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa.
Juju is gonna get you.
beş olmuş altmış üç. elli kupa kasmışız. Juju'yu bir kasarız. Olmazsa ben bir, bir tık videoyu durdurup kasıp gelebilirim. Maçtan sonra kasıp geleceğim.
There's gonna be no next. You heard my voodoo. Told y'all not to mess.
Bekleyin.
Vibe check. Straight fire.
Ali yazar.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kesinlikle öleceğim ben bak. Şimdi öleceğim. Ali yazar, Meli bozar. Zor suyunu çeker, azar azar. Ali yazar, elini bozar. Söyleyemedim de. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup kasıp geliyorum. Bekleyin. Ve kasıp geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. on bire kadar geldim. Gelin bir maçta siz de atıp özgür irade.
My next plaything.
Hangisini seçeyim ya? Melek mi şeytan? Şeytan olalım. Nerede? Ne yarışması bitti lan? Ha, on dokuzuncuyum ya. Neyse. Vallahi ne diyeyim? Bunu aldım. Hadi be. Güzel bir şey çık lan. Ya hiçbir şey de çıkmadı ya.
Softly, for the dead listen close.
Neyse. Şunu da açalım bitsin. Bu tavır. Hadi. Ha, kuzenim geldi arkadaşlar yanıma. Onu söyleyeyim. Ya az önce kaybetmedim. Ben Juju'yla neden? iki. Ha, bittiği için.
Heads up, yo next.
Ne? Lan bu çocuk ne kadar şanslı ya. Melek Max de geldi bu çocuğa. Bana ha, ayıptır söylemesi nah geldi. Ya yürü git. Arkadaşlar her bir like bana şans olsun lütfen. Lütfen her bir like bana şans olsun. Çocuğa bak ya. Her bir like bana şans lütfen arkadaşlar. Artık benim de şansa ihtiyacım var. Sizsiz şansım olmuyor valla. Çocuğa baksana abi. Evet. Lan hayır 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 hayır. Yanımda doğdum al. Gerizekalı gel lan buraya. Ah öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Ya kazanamadım.
Mm, this hot mess is gonna melt your next plaything.
Neyse hadi bir maç daha. Of çocuğa bak ya.
Pardon.
Step up or step out.
Ya of ya. Şansıma bir şey yapayım. Şansımı. Hay benim şansımı. Gerçekten. Git ya.
Heads up, don't
Lütfen arkadaşlar bana her bir like şans olsun. Lütfen bak. Gördükçe üzülüyorum. Meksiko, Meksiko yapma.
Dolly says, like
Bla bla bla.
your luck just
<laughs> Çaldım oradan.
doll maker, soul taker.
Bitir o dragonun işini. Teşekkür.
Let's add you to my collection.
La bitirsene o dragonun işini. Geri zekalı. Arkadaşlar lütfen bana dua okuyun. Lütfen bana dua okuyun. Dua okuyun. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sokayım. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika. Neyse bay bay.